Hele o hafriyat kamyonları. Ya ne işi var onların trafikte, ben anlamıyorum yani.
Pardon? Ne demek ne işi var onların trafikte?
Evet, Haluk o hafriyat kamyonları trafiği sıkıştırıyor abiciğim.
Evet.
O kamyonlar olmasa sen böyle evlerde oturabilir misin ha? Hem alttan ısıtma olsun, üstten soğutma olsun, yok depreme dayanıklı olsun, eski evleri yıkalım, yenilerini yapalım, o olsun, bu olsun ama hafriyat kamyonları olmasın. O hafriyat kamyonlarının şoförleri de o kadar meraklı değil sizin öyle sosyetik sokaklarınızda, dar sokaklarda öyle e, direksiyon sallamaya. Ama mecburlar. Ekmek parası peşinde koşuyorlar.
Haluk Bey e, kusura bakmayın ama geçen gün beni bir tanesi eziyordu. Motosiklette görmedi.
E, görmez tabii. Kamyon o. Yanına yaklaşmayacaksın. Yol vereceksin. Bir kere yokuş çıkıyorsa eğer sen kenara çekileceksin, bekleyeceksin. Neden? Çünkü kamyon durursa kalkamaz. Adı üstünde. A.